Şimdi kuşları sanki karşıya kaldırdım. Bizim artık şey ıslık çalamıyoruz. Ön diş düştüğü için diş çektirmek yasak ya bana. Bir baktım sanki kuşlarla beraber karşıya bir sabuni baska gitti. Ben mi yanlış gördüm bilmiyorum ama bakacağız şimdi, belli olur. Gelin bakayım buraya. Gel gel. Sanki dur bakayım sabuni baska gibi. Bakın en arkada, dur bakayım yanlış mı gördüm doğru mu gördüm. Gel. Bir şey indi, sabuni akbaş gibi bir şey. Gel oğlum buraya gel gel gel. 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 Bakalım yanlış görmedim herhalde. Şu tahminim şu arkada. Şekeri postanın arkada. Gel gel gel. Gel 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 gel. Bak bak gelecek en arkada. Heh şu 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 şu. Bu bu. Bu ne ayak? Evet bunu diyorum ben. Bir dakika şimdi. Şöyle bir avuç yem alalım. Bir dakika. Gel. Aynen. Ha bakın burada. Gel. Ha bakın bu bu. Gel gel. Bak bakın bu. Ha, koşarak geldi. Bakın bak. Oy dur yavrum gel sen gel gel. Heh, gel gel şöyle gel. Bakın bu sabuni. Ben bunu diyorum. Bak kuş tavana inmiş. Kuşlarla beraber kal. Gel gel gel. Gel gel. Şöyle biraz uzaklaşayım. Benden ürküyor. Gel oğlum gel gel. Lan kepçeyi de aşağı almadık ha. Gel gel. Gel gel gel. Hı, gel şöyle ulan şu kepçeyi keşke alsaydım aşağı. Gel. Şu, şu. Şöyle yavaşça şu kepçeyi şöyle aşağı alayım. Şöyle bir koltuk altına koyalım. Bir dahaki geldiğinde alırız onu şimdi. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Ulan bir dahaki geldi kuş gelmiyor şimdi değil mi? Gel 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 gel. Nerede lan bu? Kuş nerede? Kuş bu tarafta görükmüyor. Ay, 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 ay. Nerede bu? Bu tarafta yok. Bakalım bu tarafa gelmiş mi? Gel gel gel. Ha buradaymış. Gel gel. Heh, şimdi sen buraya gel, ben seni alayım hemen. Evet beyler buna bak, kepçeye vuracağım. Geliyor. Gel bakın burada. Kalk, gel. Evet. Aldık beyler. Bugün pazar ikinci kaçağımızı da aldık ya. Sen gel bakayım buraya. Ay, sen düş. Bunu da aldık. Şöyle. Şu telefonu bir bırakayım, şunu bir çıkarayım.
Kepçemizi yerine koyalım. Aynen. Böyle sabuni akbaş. Evet. Böyle görüldüğü gibi. O bu da çok güzelmiş. Dişiye benziyor. Görüldüğü gibi sağ söz yok tahminime göre. Herhalde yoktur. Böyle görüldüğü gibi akbaş.